Siz ne merhametli, ne güzel çocuklarmışsınız böyle. Önce hiç tanımadığınız bir kadına evinizi açtınız. Ekmeğinizi bölüştünüz. Sonra da ona refakat edip başında bekliyorsunuz. İnsan şimdi bunu kendi öz anne babasına yapmıyor. Güzel çocuklarım benim. Alo, İsmail. Çok önemli bir şey konuşmamız lazım oğlum.
Sabaha kadar aklım hep sizdeydi bak. Sevgi teyzem iyi mi? Çocuklar orada rahattalar mı? Açlar mı? Açıktalar mı? Düşündüm durdum.
Allah dün bir şey yemedik ama bugün bizi 2 günlük doyurdun ha Sabahat teyze, sağ olasın.
Yiyin tabii yiyin. Öyle hastane köşelerinde açsız olur mu? Hasta olursunuz sonra siz de.
Günaydın herkese.
Günaydın İsmail abi, erkencisin.
Vallahi bugün gelmeyecektim de işim buraya düşünce bir gelip teyzeye bakayım dedim. Nasıl geçti gece?
İyi geçti. Sevgi teyze güzelce uyudu, şimdi enerjisi çok iyi.
Oh iyi bari.
Doktor numarasını buldun mu abi?
Buldum buldum. Bugün ararız konuşuruz durumu, tamam?
Süper.
Ömer, biz önce bir okula karne almaya mı gitsek ya? Zaten ders yok ya, yarım gün. Sonra geliriz buraya.
Ha, olur. İsmail abi, ya Sabahat teyzeyle Emel eve gidecek de. Sevgi teyze şimdi yalnız kalmasın. Burada kalır mısın sen?
Tabii kalırım Ömer. Aklınıza takılmasın, ben buradayım.
Sevgi teyzem, biz şimdi bir karnını alıp geleceğiz. Dışarıdan var mı bir isteğin?
Sağlığın, mutluluğun, huzurun. Başka hiçbir şey istemem güzel oğlum.
Vallahi onu ben de çok istiyorum da nasip olmuyor.
Gel bir sarılayım sana. Ey, güzel oğlum, yakışıklı oğlum benim. Gel sana da bir sarılayım Nurhancığım. Canım kızım benim. Güler yüzün hiç solmasın değil mi? Hep böyle kardeş kardeşe yan yana mutlu olun. Ne olursa olsun hiçbir zaman birbirinizin elini bırakmayın, tamam mı?
Biz birbirimizi bırakır mıyız hiç Sevgi teyzeciğim? Bırakmayız tabii.
Ya Sevgi teyze alt üstü karnı alacağız. Sen niye vedalaşır gibi konuşuyorsun ki şimdi?
Konuşurum Cüneyt'ciğim, konuşurum. Bu güzel prenses gelip boynuma sarılmazsa daha da çok konuşurum.
Sevgi babaannem.
Canım torunum benim, bir tanem benim. Oh! Konağa geçince sana bembeyaz güzel bir at alacağım. Sen de üzerinde böyle prensesler gibi salınacaksın. Seni gören herkes, aa, bu hangi masalın prensesi böyle? Işıl ışıl parlıyor diyecekler, tamam mı? Hı hı. Canım, sana da alacağım. Yaz İsmail'cim. Emel'ime de, Nurhan'ıma da birer tane at alınacak.
Tamam efendim.
Bana yok mu bir şey? Almıyor muyuz bir şeyler bana?
Ne istersin Cüneyt'ciğim?
Yani bana çok at lazım değil. Hani güzel bir spor araba olur. Efendime söyleyeyim motosiklet olur. Benim işimi görür ya.
Tamam. İsmail, yaz oğlum bunların hepsini. Cüneyt'ime de son model bir tane motosiklet ve spor bir araba. Bunların hepsini paşanın yaverlerine ileteceksin, tamam mı?
Yazdım efendim.
Hediyeleri de kaptığımıza göre hadi biz karnı almaya gidelim artık.
Hadi görüşürüz Sevgi teyze.
Görüşürüz yavrum. Çocuklar, her şey için çok teşekkür ederim. Sizi çok ama çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz Sevgi teyze. İşte bu yüzden döndüğümüzde senden bir şey isteyeceğiz. Tamam mı? Görüşürüz.
Sevgi teyzem, görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz Ömer.
İyi günler.
İyi günler.
Hiç böyle hayal etmemiştim İsmail. Hiç bu kadar zor olacağını düşünmemiştim.
Farkındayım. Kısa zamanda çok alıştınız birbirinize.
Öyle. Ve bu beni daha da pişman ediyor biliyor musun? Onca yıl bu çocuğu görmeyi, bulmayı reddettiğim için kendimden nefret ediyorum. Kahroluyorum İsmail, kahroluyorum.
Sevgi Hanım, lütfen yapmayın, lütfen. Çok sevdiler sizi.
Öyle. Hayata bağlandım Ömer'im sayesinde. Güzel torunum benim. Bir tanecik yavrum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.